Devamlı oruç. Ashabın büyüklerinden Amr ibni As radıyallahu anh'ın oğlu Abdullah muttaki ve alim bir kişiydi. Resulullah aleyhisselamın vahiy katipliğini yapar, duyduğu hadisleri de yazardı. Kendisini çok fazla bir şekilde ibadete vermiş, her gününü oruçlu, her gecesini de ibadetle geçirmeyi adet edinmişti. Bir gün babası Amr ibni As radıyallahu anh onlara gelince oğlunun ailesine «Kocan nerede, hali nasıldır?» diye sormuştu. Kureyş kabilesinden güzel bir kadın olan ailesi cevap olarak dedi ki: Abdullah ne iyi bir kimsedir. Geceyi uyumayıp ibadetle geçirir. Gündüzleri de devamlı oruçludur. Kendisine geldiğimizden beri ibadet etmekten dolayı bizimle alakadar olacak zaman bulamamaktadır. Bunun üzerine Abdullah radıyallahu anh'ın babası Amr ibn As öfkelendi. Oğluna bu şekilde davranmamasını tembih ederek, hanımın Müslüman bir kadındır. Sen ise ona sıkıntı veriyorsun dedi. Fakat Abdullah bu sözlere aldırmamıştı. Babası ikinci bir defa kendisine çıkıştı. Ancak oğlu yine dinlemeyince bu defa onu Peygamber aleyhisselama şikayet etti. Peygamber aleyhisselam da oğlunu kendisine getirmelerini emir buyurdular. Abdullah radıyallahu anh babasıyla beraber Allah'ın Resulü'nün huzuruna gelince Peygamber aleyhisselam, sen misin gecelerini devamlı ibadetle, gündüzlerini de devamlı oruçla geçiren ve geçireceğini söyleyen diye sordular. Hazreti Abdullah, evet ey Allah'ın Resulü şeklinde cevap vermesi üzerine şöyle buyurdular. Bunu yapamazsın. Bunun için hem oruç tut hem tutma. Hem uyu hem de ibadet yap. Ve ayda üç gün oruç tut. Çünkü iyi amel on misliyle mükafatlanır. Bu ayda üç gün oruç tutmak, bütün seneyi oruç tutmak gibidir. Fakat bu ayda üç gün oruç Abdullah Hazretlerine az gelmişti. Peygamber aleyhisselam bir gün oruçlu, iki gün oruçsuz kalmasını tavsiye etti. Bu da az gelince bir gün tutup bir gün bozmasını söyledi. Bu da az gelince de Peygamber aleyhisselam, bu Davut aleyhisselamın orucudur ve en güzel oruç budur. Bundan fazlası olmaz buyurdular. Bununla beraber Resulullah sallallahu